Fenix Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir konuyla karşınızdayım. Bugün partnerinizle sizi bir konuşturacağız. Bu nasıl bir konuşma olacak? Daha çok burada bir yüzleşme olacak arkadaşlar. Önce bu videoyu izleyen arkadaşlarımızdan başlayacağız. Daha sonrasında ise karşı tarafa başlayacağız. Her ikinize de bakacağız nasıl insanlar olduğunuzu. Kısaca bir sizleri tanıyacağız. Eğer ki emin olduysanız bu insan, izleyen kişi eğer sana uyuyorsa ve partnerine de uyuyorsa dikkatle dinlemeni istiyorum. Öncelikle kendine odaklan, bilincini temiz tut. Bakalım bu kişi sen misin? Buna bakalım. Burada çok yorucu bir ilişki bitmiş senin için. Bu senin ailen, yuvan olabilir, bu senin ilişkin olabilir, bu herhangi bir şey olabilir. Belki de çok emek verdiğin ciddi bir ilişkindi, belki de çok emek verdiğin bir evliliğindi. <clears throat> Uzun süreli burada ilişki veya evliliklerdir arkadaşlar. Bu insana karşı şu an çok sinirlisin, çok öfkelisin, çok emek vermişsin, çok büyük <clears throat> burada fedakarlıklar görüyorum. Fakat maalesef ki her şey büyük olunca hüsran da büyük oluyor burada. <clears throat> Bakalım. Bu insana rahat konfor vermek için, huzur vermek için elinden gelen her şeyi yapmışsın. Bu insan eşinse şu an boşanma arifesindesin. Eğer bu insan eşin değilse ilahi adaletin sizi tamamen ayırdığını düşünüyorsun. Neden ayırdığını düşünüyorsun? Çünkü bu insan bencil bir insandır. Bu insan nankör bir insandır. Ve Allah insanları nankörlerle sınıyor fakat yar etmiyor. Peki sen nasıl bir insansın diye sorduğumuzda oldukça <clears throat> burada oturaklı, stabil, ne istediğini bilen, fedakar, hayatında olan insan için çok bereketli bir insandır. Yani bu ne demektir? Sizinle bir insan birlikte olsun, işler açılır. Hayatın her şey doğru gider. Disiplinli, sorumluluklarınızı bilen, ne istediğinizi bilen insansınız. Bu kadın olsa anne içgüdüleri üstün oluyor. Erkek olsa babalık içgüdüleri çok üstün seviyede oluyor. Ailecidir genelde. Hani ailesini seven, sahiplenen. Genel olarak bu tarz insanlar evlenebilecek insanlardır. Yani bu insanlarla evlenemezsin ama evlenebilirsin. Çünkü ne istediklerini çok iyi bilen insanlardır. Evet. Eğer bu sizseniz, şimdi partnerinize bakacağız. <clears throat> Şimdi partnerinize odaklanın bakalım. Partneriniz kimdir?
Şimdi arkadaşlar, partneriniz kimdir? Partneriniz kendisine göstermeden önce bize bir bilgi verdi. Nasıl bilgi verdi? Şöyle bir bilgi verdi. Arkadaşlar şimdi öncelikle gizemli bir karakterdir. Güçlü birisidir, kurnazdır. Her zaman kendisinin adaletli bir insan olduğunu düşünür. Ama çok fazla da şeytanlık yapan bir insandır. Birazcık fitneci, içten pazarlıklı bir karakterdir. Safhaya atmayı çok seven ve enerjisinde de bir gizem vardır bu insanın. Asla ne yaptığını anlayamazsın. Kafa karıştırmayı seven bir karakterdir. Şimdi aslında burada ilahi adalet bu insana çok güzel bir ceza vermiş. Daha olayın ne olduğunu göremiyorum ama anlık enerjisine baktığımda bunu görebiliyorum. Neden? Çünkü öncelikle çok çok yani %100 ihtimalle bu insanın üzerinde negatif bir işlem var. Negatif bir enerji var. Ve yapılan işlem güçlü bir işlemdir. Kendisinin şu an mutlu olmadığını, depresif bir halde olduğunu, bilinçaltının, hani bu insanın bilinçaltına şöyle çıkıyor. Ya bu insan hastadır, ya bu insan yoğun bir şekilde depresyondadır, ya da bu insan kötü alışkanlıklarını çoğaltmıştır. Genel olarak böyle bitik bir durumdadır diyebiliriz. Normalde güçlü bir karakter ama yapılan bu işlemler bu insanı sıfırlamış. Şu an aşka küskün olduğunu, isyan ettiğini söylüyor, kaderine isyan ettiğini. Ama aslında kendisi yapmış, kendisi bulmuş da yüksek ihtimalle. Çünkü daha, evet arkadaşlar %100 bu insanın üzerinde bir işlem var. Çünkü kartlar hep birbirini doğruladı, konuştu şimdi bizimle. Aynı zamanda çok manipüleci bir adamdır veya bir kadındır. Aşırı böyle insanları manipüle etmeyi seven bir karakterdir. Bu insan ya sizin eşinizdir ya hayatınızda olan sevgilinizdir. Fakat medeni hale evlenip boşanmış bir insandır. Kendi işini kurmuş bir insan olabilir veya devlet çalışanı olabilir bu insan. Evet, çok manipüleci, çok gizemli ve şeytanlığı çok olan bir insandır. Parayı çok seven ve maddi durumu da iyi olabilir bu insanın. Bu insan şimdi ne diyor? Bu insan şunu söylüyor. Kendisinin nasıl bir durumda olduğunu ve az çok da durumunuzla ilgili bir şeyler söyledi bize. Çünkü burada daha çok sizi çok fazla manipüle ettiğini ve artık eski günlerinizi, o güzel bereketli ilişkiyi birazcık özlediğini söylüyor. Şimdi bakalım. Öncelikle bir sizi konuşturalım bakalım. Eğer siz ve partneriniz uyuyorsa dikkatle dinleyin ve odaklanın. Şimdi bakalım siz ne demek istiyorsunuz?
Diyorsunuz ki seni stalkluyorum. Evet, seni gözlemliyorum. Ama uzun zaman oldu, aramızda bir dengesizlik var ve sen beni aldattın. Sen beni manipüle ettin. Bu insan dediğim gibi sizin eşiniz de olabilir, uzun süreli sevgiliniz de olabilir. Ama bu insan evet aldatmıştır burada. Burada bir ihanet olmuş. Çoğu arkadaşımız bundan haberdar, çoğumuz haberdar değil. Çünkü burada gizli kişi enerjisi çıkıyor. Haberi olmayanlar hala geri döneceğini düşünüyor. Şu an onun sadece oyun oynadığını, manipüle ettiğini düşünüyor. Haberi olanlar ise diyor ki sen geleceksin, bu sefer ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum diyor. Peki bakalım partneriniz ne diyor? Cevap olarak ne diyor? Ya diyor ben diyor çok aktif bir insanım. Çok diyor hareketli bir insanım. Ama diyor öyle keskin bir karar aldın ki, öyle acılar içerisinde bıraktın ki beni. Ben hiç böyle olacağını diyor düşünmemiştim. Şu an diyor eski halimden hiç eser yok. Çok diyor içine kapanık bir enerjideyim. Kendi kendime sürekli kendimle kavga ediyorum. İlahi adalet bu duruma sokmuş. Şu an bu insan sizden uzak bir yerde olabilir, aranızda mesafe olabilir veya tam tersi bu insan sizin ne kadar parlak bir insan olduğunuzu sürekli düşünüyor olabilir bu insan. Bunun haricinde daha çok burada kendi bencilliğinden bahsediyor. Kendi rahatına, konforuna düşkün olmasından bahsediyor ve şımarık bir şekilde terk etmesinden bahsediyor. İlahi adalet bu insana çok güzel bir şans vermiş ama bu insan ne yapmış? Kıymet bilmemiş. Peki ne yapıyorsun bakalım şimdi? Gelmek istiyorum diyor, gitmek istiyorum. Evet, kartlar birbirini onaylıyor. Gitmek istiyorum diyor. Tekrardan <clears throat> aynı stabilliğe kavuşmak istiyorum. Çünkü diyor çok özledim. Bayağı diyor aşk konusunda kendimi kapattım. Ve büyük bir özlem içerisindeyim. Neyi özlüyorsun? Eski günlerimizi, eski stabilliğimizi. Peki. Peki sen ne diyorsun bu duruma? Gelişine ne diyorsun? Kabul edecek misin? Yoksa? Evet. Evet, şimdi burada iki ihtimal var arkadaşlar. Bazılarınız diyor ki evet bizim stabilliğimiz gerçekten çok güzeldi. Bu evliliğiniz, eğer evlilinizse gözde çift olmuşsunuz. Eğer çiftseniz, sevgiliyseniz gerçekten herkesin örnek parmakla gösterdiği bir çift olmuşsunuz. Ve açıkçası siz de özlemişsiniz. Siz çünkü bu insanla çok mutlu olmuşsunuz zamanınızda. Ve şimdi bir takım arkadaşlar diyor ki eğer ki bana çok büyük bir vaatle gelirse, bana öyle bir teklifle gelirse ki reddedemeyeceğim, kabul ederim. Ama bazılarınız da diyor ki bu insan bana neyine gelirse gelsin beni aldatmayacaktı, benim kalbimi kırmayacaktı. Bu ilişki tamamen bitmiştir diyorsunuz. Peki bakalım Muhittin'in planı nedir gelme konusunda?
Doğrudan mı iletişime geçeceksin peki? Onu da söyle bize. Ha yok, hayır. Anlaşıldı. Arkadaşlar şimdi ilk başlarda direkt iletişime geçmek istediğini söyledi. Fakat daha sonra şunu belirtti. Dedi ki şimdi ben eğer ki bu şekilde yıkık bir şekilde iletişime geçersem karşı taraf hiç beni kabul etmez. Hiç uğraşmaz, beni kestirir atar. Eğer diyor bu sefer diyor aşık, hani aşkımla yaklaşırsam bu sefer de diyor biliyorum ki benim canımı diyor çok yakacaktır. Peki nasıl yaklaşacaksın? Şöyle diyor yaklaşacağım. Şimdi diyor keskin bir bitim oldu ya. Ben şimdi diyor öyle bir manipüleyle geleceğim ki o manipülem yaptığım her şeye diyor üstüne bir kalem çizdirecek. Bütün yaptığım o ihanetleri, yalanları, o pislik her şeyi unutturacak diyor. Peki ne yapacaksın? Nasıl bir manipüle olacak bu? Söyle bakalım bize. Şöyle, birincisi bu insan size maddiyatla ilgili bir durumla gelebilir. Herhangi bir hediyeyle, herhangi bir fırsatla, iş kurayım, araba alayım tarzında, ev alayım tarzında bir şeyler söyleyebilir. İkincisi size dediğim burada daha çok böyle parayla kandırmaya çalışacaktır arkadaşlar size. Bakalım. Evet arkadaşlar burada daha çok parayla, pulla, hediyeyle, bir şeylerle sizi kandırmaya çalışacaktır. Veya burada ajitasyon yapabilir bu insan. İşte çok kötü olduğunu, işte mutlu olmadığını, hayatının askıda olduğunu, işte mücadele etmekten yorulduğunu, tekrardan bir karar verdiğini ve bu kararda da sizinle tekrardan o birlikteliği, o stabilliği sağlamak istediğini söyleyecek. Peki bakalım siz kabul edecek misiniz bu vaatlerini? Bir takım arkadaşlarımızın kafası çok karışacak. Gerçekten sevdiğini, pişman olduğunu ve aradaki o güçlü bağın tekrardan petleşeceğini düşünecek. Ama bir takım arkadaşlarımız da var ki Nuh diyor, peygamber demiyor. Diyor ki bana ne kadar para verse de, benim için ne kadar emek verse de arkadaş bu ilişki bitmiştir. Engelleyeceğim diyor. Daha sonra diyor önce diyor bir kendi egomu tatmin edeceğim. Daha sonrasında diyor engelleyeceğim. Kendime yeni bir aşk bakacağım diyor bir takım arkadaşlarımız. Peki Muhittin, eğer yaptığımı vaatlerde kabul etmezsen, hani reddedilirsen tepkin ne olacak? Hı hı. Evet.
Eğer ki diyor sevdiğim kişi diyor benim diyor canımı diyor yakarsa, beni diyor yalnız bırakırsa, öksüz bırakırsa, öncelikle diyor kendimi suçlarım. Çünkü benim yaptığım ihanetten, yalandan, dolandan dolayı oldu. Daha sonrasında diyor ne yaparım? Kırılırsam, üzülürsem, paşa paşa diyor aşk acımı çekerim, dua ederim. İsterim ki Allah tekrardan ona beni sevdirsin. Peki herhangi bir fırıldak, hile, hurda bir şey yapacak mısın? Onu da bir söyle bakalım bize. Ne yapacak ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu insan eğer ki olası bir durumda siz bunu reddederseniz bundan sonraki hayatında sizinle uğraşacaktır ama nasıl bir uğraşma olacaktır? Bu öyle sizin için böyle tehlike arz edecek bir uğraşma olmayacaktır. İşte basit basit göndermeler, paylaşımlar, yalanlar, dolanlar, iyiyim, mutluyum şeyleri yapacaktır. Peki bakalım sizin için bu insanı kabul etmek mi hayırlıdır yoksa gerçekten de yeni bir sayfa açmanız mı sizin için hayırlıdır? İlahi adalet konuşuyor. Bakalım. Arkadaşlar kesinlikle kabul etmiyoruz. Çünkü ilahi adalet diyor ki yeni bir aşk gönderildi sana zaten, hiç ikilemde kalma. Çünkü bu insanı eğer tekrar kabul edersen büyük bir hayal kırıklığı. Tekrardan bu insan seni yaralayacak, kabul ettiğine pişman edecek, senin canını çok yakacak. Bu insana tekrardan emek vereceksin, verdiğin bütün emekler de elinde kalacak. Arkadaşlar bugünkü konuşturmamız bu şekildeydi. Dediğim gibi burada dikkat edin arkadaşlar kendinize. Kartlarımızın mesajlarını unutmayın. Uyumlandıysanız alıp kabul etmeyi, uyumlanmadıysanız bir sonraki açılımımızı beklemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.